Onuncusu şu, aslında belki meselenin en kilit taşıdır ki bunu son maddeye ayırdık. O da şu, imanınızı kaybetme endişesini son nefesinize kadar taşıyın. Aziz kardeşlerim, ey iman edenler, iman edin buyurdu Rabbimiz. Aslında şunu söyledi. Ey iman eden kullarım, iman ettim diye imanınıza güvenmeyin. Gün gelir, o imanınızı elinizde bulamayabilirsiniz. Şimdi gelin şunu birazcık beraberce, şu güzel aziz İstanbul'un şu güzel sabah vaktinde beraberce tefekkür edelim. Namazımızda eksiklik olabilir mi? Olabilir. Kuluz. Orucumuzda eksiklik olabilir mi? Olabilir. Kuluz. Olsun mu? Tabii ki olmasın ama kuluz ya, olabilir. Yani amellerimizde bazı eksiklik olabilir mi? Kulluğumuzdan dolayı olabilir kıymetli kardeşlerim. Ama iman öyle bir şey ki hiçbir eksiklik kaldırmıyor. İmanımızda açılacak küçücük bir eksiklik Allah korusun ahiretimizi, ebedi saadetimizi, ebedi hayatımızı mahvedebilir. Namazdaki bir eksiklik telafi edilebilir, ibadetteki bir eksiklik telafi edilebilir ama imandaki bir eksiklik telafi edilemez. Onun için imanımızı kaybetme endişesini son nefesimize kadar taşıyacağız. İmanımızı en büyük emniyetimiz bileceğiz. İmanımızı en büyük nimetimiz bileceğiz. İmanımızı en büyük hazinemiz bileceğiz. Ey iman edenler, iman edin ayeti bize bunu söylüyor. İmanın bize yüklediği sorumlulukların farkında olacağız. İman öylesine bir nimet değil, bunu her zaman aklımızda, zihnimizde canlı tutacağız.